Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eyüp, Eyüpcan Zeyt'le birlikte video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bu bizim kanalımızdaki ilk video olacak. Arkadaşlar futbol içerikleri üreteceğiz. Ee, dışarıda olsun, evde olsun ee, bir şeyler yapmaya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Eyüpcan Zeyt var. Ben de Emirkan Kemik.
Yanımda da Emirkan Kemik.
Ee, arkadaşlar size futbol içerikleri üreteceğiz. Ee, dışarıda olsun, evde olsun, her yerde e, futbol içerikleri üretmeye çalışacağız.
Sizi eğlendirmeye çalışacağız arkadaşlar daha doğrusu.
Arkadaşlar biz arkadaşlar arasında başka arkadaşlarımız da var. Onlarla birlikte falan sinemaya gidiyoruz. Mesela arkadaşlar haftaya pazar günü, bugün günlerden e, arkadaşlar bir bakayım. yirmi dokuz Temmuz pazartesi. Arkadaşlar altı gün sonra e, üç Ağustos mu oluyor? üç Ağustos'ta birlik üç Ağustos oluyor.
dört Ağustos.
üç Ağustos'ta birlikte forum e, Mersin Yenişehir'de Forum diye bir A V M var. Mersin'de yaşayanlar bilir. Arkadaşlar oraya birlikte gideceğiz arkadaşlarımızla.
Ve vlog çekeceğiz.
Evet, vlog çekeceğiz. Sinemaya gireceğiz arkadaşlar. Size de sinemanın birazını ya- yayınlayacağız. Ee, arkadaşlar böyle içerikler çekeceğiz. Ee,
Size futbol içerikleri, vloglar, gezme tozma ile ilgili bir sürü içerikler aç- e,
evet arkadaşlar, biz foruma gittiğimiz zaman video çekeceğiz. Ee, Palm City olsun, her yere gidiyoruz arkadaşlar. Bisikletle falan gezeceğimiz zamanlar olacak arkadaşlar.
akşamları sizi eğlendirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar biz on bir gibi on iki gibi sahile falan gideceğiz. Saati göstereceğiz size. E, gezeceğiz mahalle aralarında falan. Tehlikeli iş, işler yaşayacağız. Arkadaşlar sizden tek isteğimiz e, bil, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanala abone olup videoyu beğenip zil tuşlarını açıp bildirimleri açmak arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsini yapın lütfen. E, bu bizim ilk videomuz. Kendimizi tanıttık. Arkadaşlar böyle içerikler çekeceğiz. Mesela bugün bir tane içerik çeker miyiz?
Belki çekebiliriz arkadaşlar.
Çekebiliriz. Ama arkadaşlar sinema günü çok keyifli olacak. Arkadaşlar lütfen bizi küçümseyip izlememezlik yapmayın.
Ve futbol içerikleriyle karşınıza geçmeye çalışacağız.
Arkadaşlar nasıl Yusuf Emre ile Ömer Eymen e, dört beş videoda ünlü olduysa arkadaşlar bizim e, hedefimiz ünlü olmak değil. Sadece e, kendimizi tanıtmak ve
İnsanları eğlendirip
e, eğlendirmek arkadaşlar. Biz foruma gideceğimiz gün çok eğleneceğiz.
ve şehrimizi tanıtmak arkadaşlar.
İn- İnsanlara para dağıtacağız. Her tarafa göstereceğiz size. Ee, sonra arkadaşlar bizi takip edenler, abone olanlara e, ismini falan okuyacağız. Arkadaşlar ilk aboneye e, forum Mer Mersin'de yaşayan ilk aboneme iki yüz T L hediye. Foruma gelsinler. Toy Shop'un önünde, L C Waikiki'nin önünde gelsinler. E, Toy Shop'un önünde iki yüz liraya vereceğim abone olanlar bir kişiye. Arkadaşlar iki yüz lira verecek, dört yüz lira. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.